İşte metomen bu. Üstünde cheddar olan.
Ne var canım, bize açıklar mısın metoyu?
Metomen. Evet.
Ya içinde domates, biber, cheddar, soğan, kaşar peyniri, yumurta, kıyma, sucuk, onlarca mantar.
Metoyu anlat. Canım sağ ol, ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
<laughs> Sayarken doyuruyor mesela.
<laughs> Aynen öyle oldu.
Ben hiç kendim yaptığım zaman yiyemiyorum. Doyuyorum yaparken.
Niye yapıyorsun o zaman?
İnsanlar mutlu olsun diye. <laughs> Bu mutluluğu yaymak için.
<laughs> Allah razı olsun. Bir maden suyu verir misin be Mertcan'cığım?
Tabii tabii hemen siz bir şey içer miydiniz?
Ben de bir maden suyu alayım.
Maden,
Kola.
Çok sempatik değil mi ama?
kola, siz, ayran, siz.
Ayran.
Maden suyu. Tut bakayım aklında.
İki maden suyu.
Hadi koş. Evet, Metomen'in içindekileri saydı. Ben sayamayacağım, unuttum çünkü o yarısındayken daha ben kopmuştum olayda. Ama sucuk, kıyma, yumurta, cheddar, mantar, biber, Allah ne verdiyse diyelim.
Metomeni çok şaşırdılar ama <laughs> o yüzlerindeki gülüş her şeye değer. <laughs> İnanılmaz. Maden suyu ayran mı istedi biri? <laughs> Biri ayran istedi galiba. Neyse.
Ne oldu o surat ne öyle ya? Yedin. Ne o? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Melemen böyle.
Neydi? Bunun ismi ne ben?
Metomen.
Melemen.
Metomen yani.
Melemene benzemiş.
Metomen. Metodu gitsin de fark eder.
Meto'yu söyleyin bize, Meto'yu anlatın.
Meto yani mahfu perişan yani hiç
Bir ekmek alsaydınız, ekmekle deneseydiniz.
tuzsuz şu anda. Peki hiç tat yok. Yani hiç bu menemen gibi bir şey değil yani bu böyle o kadar da şey lezzet verici madde var içinde. Ona rağmen bir hiçbir var
Lezzet verici madde.
Ne verici madde?
ama yani işte salamıydı, sucuğuydu, bilmem nesiydi. Ona rağmen tuzsuz yani. Ona rağmen tuzsuz ve hiç güzel gelmedi bana.
Bir bakacağım ekmekle.
Dolma da
Yani tuzunun eksik olması hani
Sağ olun. Bottik parmaklarından sağ olun.
hayır sadece tuzu değil hayatım. Lezzet yok. Bak lezzet yok. Sadece tuzu değil.
Lezzet yok diyor.
Evet siz mi soda
Senin metomenine lezzet yok diyor Mertcan.
Lezzet yok. Vallahi üzgünüm Mertcancığım.
Lezzet ilk kez böyle bir yorum aldım hayatım boyunca.
Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Gerçekten bilmiyorum. Arkadaşların tabii fikri. Hemen dolmayı da şey yapayım. Bak dolman pişmiş sarma.
Sarmayı.
Yani ben şey yapmam.
Buyurunuz.
Şimdiye kadar yediklerimin içinde yaprağı pişmiş olan bir
Ah ah. Teşekkür ederim yavrum.
Oh! Bu haftaki yediklerin arasında yaprağı pişmiş olan tek.
ama içi yani kendi damadımdan
Yaprağın pişmiş.
sonra sen ya yaprağın pişmiş ama içi hiç zeytinyağlı dolma gibi değil.
İçi sert.
Şimdi bakayım ne diyecek? Fadime Hanım'ı bekliyorum ben. Hani bize çok onu koymamıştın,
Ayran istemiştiniz değil mi?
Diyeceğim.
bunu koymamıştın.
Ben kola demiştim.
Kola mı?
Hak yemiyorum diyeceğim.
Siz mi ayran istemiştiniz?
Yani zeytinyağlı dolma gibi
Ayran.
Ayran.
olmamış.
Evet.
Zeytinyağlı gibi olmamış. Lezzeti nasıl?
Olmamış. Yani şey limonu var. O yüzden fena değil yani. Bundan daha iyi
Ekşiliği güzel değil mi?
Suyu
Mayhoş güzel bir tadı var.
geldi lezzeti bana. Mayhoşluğu var. Bundan daha iyi geldi. Ama malzeme eksik içinde.
kolayım buna suyu buna koyayım.
Peki.
malzeme.
Muazzez Hanımcığım, sizi de dinlemek isterim.
Canım biraz tuzsuz ama şimdi bunu da ilk defa yediğim için bana fena gelmedi.
Hı. Yani bizimkiler yapıyor da ben yemiyorum.
Sarma nasıl? Anladım. Sarma nasıl?
Peyniri de sevmiyorum. Sarması güzel olmuş, içi tane tane olmuş.
Ya bir de lafınızı kesiyorum. Bu menemenin bir özelliği daha var.
Aynı bizimki gibi. Bizim de tane taneydi.
Yumurta kokusunu hiçbir şey alamıyorsunuz.
Alışmış.
Evet, almıyoruz yumurta kokusunu.
Hani menemende mesela yumurta yiyemeyen insanlar efendim
İşte yumurta olduğunu ben anlamadım zaten.
Yok, yumurta var, var var.
Yumurta var mı içinde ben de anlamadım. Doğru söylüyorsun.
yumurta var.
Hayır,
Var var, hem
Hem de 5
bak hayır
de şöyle.
adet yumurta.
doğru söylüyorsun. Anlaşılmıyor yani.
Ha, yani yumurta yiyemeyen insanlar genelde bayılıyor.
Şuraya bak.
Normal insanlar da çok seviyor. Çevrem, ailem, arkadaşlarım.
Bayılıyor derken iyi anlamda mı bayılıyorlar yoksa gerçekten bayılıyorlar mı?
<laughs> Yani iki anlamda da mutluluktan bayılıyorlar.
Ben de şeyini çok fazla beğenmedim. Ama yaprak sarmasını tadı yok.
Neyi beğenmediniz?
Neydi?
Neyi, ismi ne onun?
İsmini unuttum.
Metomen.
Ha, metomen.
Alınır ama.
Yani unutuyorum.
Metomen'i beğenmediniz.
Metomeni beğenmedim ama yaprak sarması güzel.
Güzel, evet.
Ya bir kişi dedi ki Metomen'e. Bu dedi lezzetsiz. <laughs> Ya ne diyeyim kendi düşüncesi saygı duyarım. Hani ilk kez böyle bir yorum aldım. Hani bak şey olabilir. Bir sürprizi yok dese gene belki anlarım. Hani malzemeleri doldurmuşsun. Ama lezzetsiz olmasının imkanı yok.
Vallahi şaşırtıcı bir şekilde ki hiç beklemedim.
İçi biraz şey olmuş.
Yani bu menü arasında en yapamayacağını düşündüğüm sarmayı Mertcan'ın yapması beni çok şaşırttı. Dedim ki hani hadi Metomen kendi tarifi köfteyi bir şekilde yapar ama sarmayı beceremez dedim Mertcan ki sizin kızınızın da ümidi yoktu. Ama yani yapmış yani. Evet.
Yok yok, yapmış. Yapmış, biraz daha aslında pişseydiydi ama ben böyle
Diyeceğim ki olmamış diyemiyorum.
<laughs> Yani
seviyorum.
Ama gerçekten bak
Tane tane.
Evet, güzel.
yaprağı da pişmiş, içi de pişmiş.
Az pişmiş, ben
yaprağı pişmiş evet.
Evet, güzel olmuş.
hep böyle seviyorum.
Güzel olmuş.
Şaşırtıcı bir şey.
İçeride bir muhabbet var beni fark etmiyorlar bile. Unutmuş bile olabilirler beni. Yani Metomen'i beğenmeyip sarmayı beğenmeleri tuhaf çünkü biri yıllardır yaptığım bir şey. Diğeri daha bugün ilk kez yaptım. Ama sarma daha zor olduğu için herhalde ona göre de puan verirler. Sarmayı yapan her şeyi yapar.
Metomen hiç duymadığım bir şeydi ama ne melemene benziyor, ne bulgur yemeğine benziyor, ne pirinç şeyine benziyor. Ya bir anlam veremedim. Yani ne bulursa koymuş, tuzu da yoktu.
Beto bana değişik geldi, güzeldi. Üstündeki peyniri sevmediğim için fazla almadım. Ama yeterince tadına baktım. Güzeldi benim için.
Peki sarmasının tadı nasıl?
Ben bizim damadınkinden güzel pişmiş ama bunun da eksiğini gördüm.
Güzel.
Haksızlık yapmayayım. Ama sarılmış şekli de bana gelmiş. Yani şeyden daha güzel. Bu metamol midir nedir? <laughs> Bunu ekmeğin üstüne koyuyoruz biz, fırına sürüyoruz onun gibi.
Fadime Hanım beni şaşırtıyorsunuz yalnız.
Ya da pizza içi gibi geldi bana. Yani öyle bir şey melemeni andırıyor biraz yani.
Biraz daha bunun tuzunu, bakın Serpil Hanım, bunun
Heh, olmamış yani.
Evet,
Evet doğru.
tuzunu,
biraz.
Ben hiç yemedim ama.
domatesini biraz daha bol kullanaydı.
Evet. Domatesi az. Evet.
Domatesi az, tuzu az. Yani hani aslında lezzet verebilecek çok çeşit var içinde ama onu değerlendirememiş.
Yani o içindekilerin hakkını verememiş. Ama sarması güzel.
O şey işte afiyet
Evet.
Vallahi güzel,
Evet.
olsun. O sırada biraz telaş yaptı
billahi güzel.
Ya ben zaten çok
Sarmasının
yetişmeyecek diye.
yiyemiyorum.
limonu falan o kadar güzel olmuş ki
Hani hayatım hiç
Ekşiliği falan çok
yani ekşiliği
Sarma
sormuyorsun.
güzel.
falan çok güzel olmuş.
güzeldi, içi eksik diyorum ya.
Hani nerede üzümü, hani nerede fıstığı sormuyorsun.
Yok işte içi eksik, içi
Bak
Ha,
eksik, içi.
bugün sen biraz bir
Yok diyor,
teşekkür ederim.
şey oldun.
hayır bak ne dedim? Demedim ben, içinde eksiklik var dedim değil mi?
Ama ne var
Tabii olur.
Üzümü, kuş üzümü yok, fıstık yok dedim.
söyle, üzümünü göremedin. Nasıl güzel o zaman? Ya bizimkine.
Eksik ama şeyi güzel, pişmişliği güzel sadece.
Sarmayı nasıl becerdin sen ya?
Sarmayı ilk kez yaptım orada.
Yalnız Birsel Hanım o yaptığınız hiç doğru değil yani.
Ne o?
Ama
Hani Fadime Hanım'ın sanki olumsuz eleştiri yapsın diye biraz
hayır, Fadime Hanım'ı biraz adaletli olmaya davet ediyorum. Çünkü bakın bir dolmaya birisininkine kuş üzümü varken yok derken bir dakika ben konuşuyorum.
Adaletliyim. Ama gene dedim, gene aynısı dedim. Ha tamam, tamam.
Konuşayım sonra sen söyle. Ben şimdi Serpil
Buyurun çocuğum.
Hı.
Hanım'a cevap veriyorum.
Konuşun.
Evet.
Kuş üzümü varken yok diyor.
Elinize sağlık.
Bir tanesinde hiç yok ama umursamıyor.
Teşekkür ederim Elin.
Şimdi bu doğru olmuyor. Ben de tabii ki
Ay başım da kırıldı.
Ne oldu?
damadımı savunacağım.
Geldi mi kafa?
Kafana mı geldi?
Vallahi kafama geldi şey. O kafama geldi, oraya sıçradı.
Kafanıza mı geldi?
Yağ mı geldi?
Yağ gelmiştir ya.
Bitleneceğim de bir de üstte.
tam bir şey yok.
<laughs> Yok yok yok. İyi misiniz? Bir sıkıntı yok.
Tam da adamına çattın ha. Başka birine geleydi
<laughs>
Harbi.
iyiydi.
Sıkıntı yoktu.
Alacaksın şimdi. Dur dur oturacaksın yerine.
<laughs> Şimdi bu
Olabilecek şeyler.
Tansiyondan buraya yığılacağım.
sıkıntı oldu oğlum. Gitti, gitti.
Tansiyonum geldi,
Gitti.
Gitti.
gidiyorum.
3 puanın gitti kafadan.
Gitti,
Gitti.
Yok ya,
gitti.
Yandın.
olabilecek şeyler hangimizin kafası?
Yok olur onlar olur da yani şaka yapıyorum. Onlar olur.
Aa, ne kadar mantıklı.
Ben hep mantıklıyımdır.
Ne o mantıklı olan?
Hep mantıklıyımdır.
Olabilir kelimesi.
Olabilir insanın hali ama
<laughs>
Geçmiş olsun.
ağzınızdan çıkarttığınız laflara kızarım ben. Dökülebilir. İnsanlar da düşüyor ediyor yani olabilir.
Kazadır dur geçmiş olsun.
Çekemedi beni, çekemedi. Kadın takmış bana ya. Takmış. Hala takıyor zaten. Eve gideceğiz hala takıyor. Bir de diyor ki bizim oraya gel de diyor. Bak diyor nasıl diyor gezeriz ederiz diyor. Eğleniriz diyor. Bu kadar lafları sokuyor, bir de beni eve çağırıyor İzmir'e.
Değişik bir kadın. Bir şey söylüyorsun anlamıyor. Ha, yahut da biz anlatamıyoruz. Aslında biz anlatıyoruz, o anlamıyor. Hep dediği dedik, çaldı dedik, aynı şeyleri hep konuşuyor.
Daha önce bilmiyorum birisi böyle bir şey yaptı mı, kafasına bıçak düşürdü mü? İlkleri yapıyoruz bugün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.